Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar farklı bir küresel videosuyla karşınızdayım. Bugün dünyada 18.yiz ve küreselde kasmaya devam edeceğiz. Duyduğuma göre küresel videolarımı çok beğeniyorsunuz. Bu yüzden devamı gelmesi için beğeni atabilirsiniz. Hani biz Clash Royale camiası olarak bir ekibiz. O yüzden beraber yükselelim. Gördüğünüz gibi yukarılarım bu şekilde. Ve isterseniz başlayalım. Bugün farklı bir mezarlık versiyondayız. Evet, şöyle varıyla başlayabiliriz. Gene kasırgalı versiyona döndüm. Bir tane arkadaşım yazdı bana, dedi Semih dedi bu versiyon daha iyi dedi. Ben de fark etmez dedim, yani oynayabilirim. O yüzden farklılık olsun diye bunu oynuyorum. Bir önceki versiyonda güçlüydü. Şimdi bu adamı yenersek kupa almayacağız. Kaybedersek çok kupa kaybedeceğiz. Elimde sadece 3 tane büyü, bir tane kart var, o yüzden bir kart atıyorum. Şu an sadece elimdeki kartlara bakın. Bir tane kart var sadece. Ve ana kulemizi açtık. <laughs> Gördüğünüz gibi 100 IQ bir ana kule aktivasyonuydu. Bundan sonra bahtımız açık. 1000 hasar gerideyiz ama ana kulem açık olduğu için inanılmaz bir avantajdayız. Bundan sonra istediğimiz kadar agresif oynayabiliriz. Ana kulemiz açık olduğu için zaten mezarlıkla vurması çok zor olacak. En kötü ihtimali söylüyorum. Rakip kartlarını öyle bir toparlar ki biz savunamayız. Ama o kadar da bir durum yaşanacağını zannetmiyorum. Biz sadece agresif modumuzu açalım. 1000 hasar farkı kapatalım ve maçı koparalım. Zaten bu adamı yenersek fazla bir kupa kazanamayacağız. Tek amacımız kaybetmemek olsun. Çünkü kaybedersek 45 kupa falan kaybedebiliriz. Kart toparlaması benim için yeterli. Agresifliğe başlıyorum ben. Dediğim gibi ana kulemiz açık. Güzel, farkı kapatmaya devam ediyoruz. Kartlarımız toparlandı.
Yok, koptu maç. Videoya çok temiz bir galibiyetle başladık. İyi oyundu. Yani böyle taktiksel bir tazminat vermedi bana açıkçası. Sadece maçın başında yaptığımız ana kule aktivasyonuyla kazandık. 12 kupa mı? Yani hiç vermeseydi daha iyiydi. Kaybetseydik 48 kupa kaybedecektik. Yok böyle bir şey ya. Kaçıncı sıradayız? Hemen bakıyorum. 19'luk, 17 olduk. Aha, Dominik geldi. Belki de oyunda en sevmediğim insan olabilir ya. Şöyle toksikliğe başlayalım. Elektro ev kullanıyor. Nasıl oynamalıyız onu konuşalım birazcık. Mezar taşı binamız var ya bizim. Binamızı güzel kullanacağız şimdi. Onun dışında fazla agresif oynamayacağız. Çünkü goblini var mezarlığımıza. Tamam, taktiği konuştuk. Toplayıcı atabilir. Toplayıcı beni korkutuyor. Ama zehir atarız. Aa, direkt elektro evde atağa çıktı. Şöyle baskı yapalım. Mezarlığı basmıyorum. Kule takası yapabilir. Siz de bu şekilde eğer abartırsanız hata, rakibiniz akıllıysa kule takası yapabilir. Veya aynı şekilde siz yapabilirsiniz. Bakın mezarlık atsaydım ne işe yarayacaktı şu anda? Alan vuralım zehirle. Çok temiz oynadık. Az önce de tersten iskelet kralı bastım çünkü mezar taşıma güveniyordum defansta. <laughs> Bu arada teşekkür ederim Duma. Kupa verdiği için bize. Bir şey diyecek mi? Heh, evet. Aslında böyle aramızda tatlı bir düşmanlık var diyebilir miyim? Ya da diyemem galiba ya. Teşekkür etmeye devam edelim. Ben buradan 3 taç almak istiyorum. Ona da şöyle bir CRL emojisi atalım. Abi bir de soru işareti atıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben dünya finaline gittim demek. Ne demek istiyorsun demek bu. Dünya finaline de olayını anlatayım. 3 taç çekerken. Şey demiş. Karşıma Samuel gelsin de bir yeneyim demiş. Sonra karşısına Samuel gelince kaybetti. Sonra onu dövecekti az kalsın. Bayağı sinirlendi. <laughs> Gerçekten yayını izleyenler varsa hatırlarlar. Ve Doom'dan da güzel bir kupa kopartacağız şu anda. 17.ydik. Bakalım kaçıncıda çıktık. Hadi bakalım. Lütfen bu videoda ilk 10'a gireyim ya.
Hemen bakıyorum dünya tablosuna. Ve dünyada 12.yiz. Yukarıdan bir rakip verirse ilk ona bu videoda girebiliriz. Hadi devam edelim. Ayin geldi karşıya. Dünyanın en iyi birinci oyuncusu. Hemen bol şans diyelim. Efendi bir insandır. Genelde birinci eşleşmesi hep bende olur. Ya zaten mezarlığın çok anti olduğu iki deste var genelde. Birisi birinci döngüleri, diğeri de balon döngüleri. O yüzden Ayin'e karşı genelde avantajım olur. Ayin bu sefer destesine anka kuşu eklemiş. Aa, keşiş de eklemiş. Çok hasar yedik. Kule canlarını eşitlemeye çalışalım. İksirden tasarruf yapalım. Hatta burada mezarlığı basacağım tasarruf yaptığımız için. Evet, işler istediğimiz gibi başlamadı. Maalesef keşiş 3 tane kulemize vurduğu için bayağı bir pert olduk. Böyle olmamalıydı. Bir birinci eşleşmesinde genelde hasar yemeden kapatmak gerekir. Ama burada maalesef biz kötü başladık. Comeback atmaya çalışalım. Gerideyiz bayağı. İskelet Kral'ın özelliği çalışabilir. Keşişten dolayı rakipte keşiş var çünkü. Onun dışında anti deprem pozisyonu kullanacağız mezar taşıyla beraber. Ah, keşke böyle başlamasaydı maç. Agresif bir keşiş, hem de bayağı agresif. Şu anda 5 iksir attı keşiş atarak. Şimdi kartlar toparlandı. Şöyle bir kasırga. Tutarsa bizde. Tuttu, vur. Tamam, mükemmel comeback attık. Bir kasırgayla comeback attık. İyi oyuncu dedi. Erkenden konuşmasın bence. Gene eşitledi ama bizim kartlarımız birikti. Mezarlık vakti. Gerideyseniz agresif oynayın arkadaşlar. Tamam, öndeyiz. Şimdi o saldıracak. Saldırma sırası onda. Saldırmıyor. Bir kere daha defansa yatarsa daha çok hasar yiyecek. Güzel bir kasırga attık. Kulesine vurduk çaktırmadan.
Kontrollü oynayalım. Mezarlık basmak yerine özellik basıyorum. Bir de zehir atacağım. İki zehri bitiririz. Zehir artık kasırga bitiriyor. İyi oyundu. Çok temiz oynadık. Bugünkü maçların hepsi çok temizdi. Bu videoyu da kısa ve öz tutacağım. O yüzden 10 dakikada bırakalım. Artık bir sonraki videolarda kasmaya çalışırız ilk ona. Çünkü ilk ona giremedik galiba. 13 kupa aldık. Küresel maçlarını seviyoruz. Şu an gördüğünüz gibi maç geçmişimi göstermek istiyorum sıralamaya bakmadan. Bakın full kazanıyorum. Ya en son ne zaman kaybetmişim? Evet, burada kaybetmişim. Mezarlık sevenlerin beğeneceği bir deste olduğunu düşünüyorum. Bakalım dünya sıralamasında kaçıncıyız? Dünyada 12.ydik ve hala 12.yiz. Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.